Halımız gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şuna bakın ya. Uzay Bey <laughs> gerçekten çok tatlı oldu. Neyse gidip biraz oyun oynayayım. Gerçekten çok sıkıldım. Şöyle oturalım. Alo Ahmet, orada mısın? Buradayım Uzay abi, buradayım. Neredesin ya? Minecraft'ta zombiler saldırıyor abi. <laughs> Zombiler mi saldırıyor? Geldim geldim, merak etme. Şöyle oyuna gireyim. Of, karnım da bayağı gurulduyor ya. Gidip yemek bir şeyler mi yesem? Uzay abi tamam ya. Of, hep tek başıma oynuyorum. Zombiler geliyor, creeperlar geliyor. Evi patlatıyorum, yine yapıyorum ya. <laughs> Olur öyle Ahmetciğim, olur. Gidip ben kendime yemek bir şeyler alayım. Sana iyi oyunlar. Tamam Uzay abi, tamam, sağ ol. Afiyet olsun sana da. Of arkadaşlar, çok acıktım gerçekten ya. Gidip bir şeyler alalım. Telefon çalıyor. Allah Allah, benim telefonum yok ki. <laughs> Ne garip. Nereden geliyor bu ses? Allah Allah, telefon çalıyor. Şuralardan gelip bu, bu ne ya? Aa, telefon kulübesi. Alo merhaba. Kimi aramışsınız? Uzay evladım, sen misin? Evet benim Uzay Bey. Evladım, acil yardımına ihtiyacım var. Ben Süper Dayı. Sen Süper Dayı mısın? <laughs> Öyle isim mi olur abi, gözünü seveyim. Başka isim mi bulamadın ya? Süper Dayı isim niye olur? <laughs> Arkadaşlar duydunuz mu? Süper Dayıymış. Uzay evladım, dalga geçme. Örümcek adamın yardıma ihtiyacı var. Örümcek adama yardıma gitmen gerekiyor ve örümcek adamın evine gideceksin. Oradaki düşmanları yeneceksin ve bize yardım edeceksin. Sana ihtiyacımız var. Tek güçlü sensin bu şehirde. Lütfen bize yardım et. Ne? Örümcek adama yardım mı edeceğim? Tamam ederim. Nasıl edebilirim? Sağındaki beyaz eve bak. Ee, bakıyorum bu süpermarket. Hayır o değil. Sağa bak. Aa evet, siyah beyaz bir ev var, bu mu? Evet evladım. Bunun içerisinde ben olacağım. Tuzakları geçmen gerekiyor ve beni bulman gerekiyor. Örümcek adamın yardıma ihtiyacı var. Örümcek adamı esir aldıral evladım. Lütfen yardım et. Tek güçlü süper kahramanımız örümcek adam kalmıştı. Onu da kaybetmek istemiyorum. O da sana zamanı geldiğinde yardım eder. Arkadaşlar duydunuz mu? Örümcek adamın yardıma ihtiyacı varmış ve örümcek adamın içinde yaşayacakmışız. Tamam okey, örümcek adamı kurtarmamız gerekiyor. Gidip Ahmet'e mi söyleyeyim yoksa gidelim mi? Şu beyaz siyah evi gerçekten çok merak ettim. İlk defa gördüm böyle bir. Baksanıza. Garip bir kapısı var ve siyah beyaz, ilk defa gördüm. Neyse süper dayı, sesim geliyor mu? Ne evladım, sesin gelmiyor, biraz daha yaklaş. Alo, sesim geliyor mu? Geliyor evladım, geliyor. Tamam mı? Lütfen benim dediklerimi yap. Örümcek adamı kurtar. Yardıma ihtiyacımız var. Tamam sen hiç merak etme. Örümcek adamı kurtaracağım ve örümcek adamın içinde yaşayacağım. Hiç merak etme. Süper dayı mıydı? Evet ben süper dayı. <laughs> Arkadaşlar ya. Abi süper dayı isim mi olur? Neyse şu süper dayı diye bulunan bir dayımız varmış. Onu bulalım bakalım arkadaşlar. Bu ne böyle abi, ne kadar garip bir ev böyle. İçerisinde tuzak falan olduğunu söyledi. Umarım ölmeyiz. Şöyle bir girelim bakalım.
Of, giriyorum. Bu, aa, aa, bu ne böyle? Arkadaşlar ne oluyor? Ah, kaç kaç, ölüyorum. Evladım ölme sakın. Ah, dayanamıyorum arkadaşlar. Zehirlendim. Ah, sakın ölme evladım. Sakın ölme. Tek umudumuz sensin. Seni de kaybetmek istemiyorum. Kendine gel lütfen. Ah. Abi çok kötü oklandık arkadaşlar. Gördünüz mü? Of, bu nasıl tuzakmış ya. Bura böyle. Kötü insanlar gelmesin diye burayı böyle yaptım. Neyse, sen iyi bir insan olduğuna göre artık sana planımızı söyleme vaktimiz geldi. Üç defa ışınlan dediğin zaman seni Spider-Man'in yani örümcek adamın yanına ışınlayacağım. Ve örümcek adamı kurtaracaksın evladım, tamam mı? Arkadaşlar duydunuz mu? Üç defa ışınlan diyeceğiz. Ay bir kez dedim, tamam iki kez demeyelim yoksa ışınlanacağız. Oha örümcek adam, bu ne böyle? Evladım, bu örümcek adam kaçırıldığındaki kostümü. Normalde örümcek adam bu yerin altında yaşıyordu. Yani bu şehirde. Oha gerçekten mi? Ben daha bu şehre yeni taşındım. Neydi ismin? Ben Süper Dayı. Tamam abi, tamam Süper Dayısın. Arkadaşlar baksanıza Spider-Man'in kostümü. Oha, kaçırılmış ve Spider-Man yardıma ihtiyacı var. Evet. Demir Adam o kostümü bunu yaptı. O kostüm teknoloji kostümü şu an giydiği. Oha arkadaşlar, neyse o zaman üç defa ışınlan diyeceğiz ama demeden önce ve dememi istiyorsanız lütfen şu anda kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, üç defa ışından dememi istiyorsanız kesinlikle demeyi unutmayın. Bir defa daha ışından dersem ışınlanıyor. Aa, Süper Dayı ışınlamam. Evladım bunu iptal edemiyorum. Yavaş yavaş ışınlanacaksın. Arkadaşlar ışınlanıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop. Woohoo! Işınlanıyorum ve woohoo! Ah, nereye geldik böyle arkadaşlar ya? Şöyle bakalım. Oha! Şu anda bulutların üstündeyiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Her taraf bembeyaz. Bunlar, bu sandıklar ne böyle? Acil durumlara karşı. Burada bir sandık var. Aa, acil durum ne olabilir ki acaba ya? Arkadaşlar şu anda bu sandığı açmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım, bu sandığı açacağım. Umarım bir şey olmaz arkadaşlar. Açıyorum hadi hop. Bu ne? Oha, demir adamın zırhı, Iron Man. Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar demir adamın zırhını koymuşlar. Oha süper dayı, çok teşekkür ederim ya. Acil durumlara karşı demir adama dönüşebiliyoruz. Burada ne varmış? Normal normal durumlara karşı. Bu ne böyle ya? Burası da bomboş. E, bir tane elmas göğüslüğüm var. Okum falan var. Allah Allah, ok ne işe yarar ki abi bulutların üstünde? Burada bir yer var. Burası neresi böyle? <gasps> Arkadaşlar bunlar ne böyle? Şöyle bakalım, şunları dinleyelim bakalım. Oha, Spider-Man'in evi. Ve kötü bir askerler var burada. Efendim, Spider-Man'i yani örümcek adamı etkisiz hale getirmeyi başardık. Şu anda yerde yatıyor. Çok kan kaybediyor. <laughs> Sonunda Spider-Man'i esir aldık ve öldüreceğiz. Buraya kimse gelemez. Ne Yeşil Adam, Hulk, ne Iron Man ya da başka bir süper kahraman buraya gelemez. <laughs> Artık Spider-Man'i yani örümcek adamı kimse kurtaramayacak. Aferin. Çok güzel görev yaptınız askerler. Ödülünüz güzel bir para olacak. Ve güzel bir duş. Hem de güzel bir yemekle.
Helal olsun. Sonunda Spider-Man'i esir altına alabildik. Ve Spider-Man'in evini patlatacağız. T N T'leri hazırlayın askerler. Bütün bu gezegeni yok edeceğiz. Ve Spider-Man'i öldüreceğiz. <laughs> Evet askerler. Bu duydunuz patronumuzu. Evet duyduk patronumuzu. Kesinlikle bunu yapmayı... Arkadaşlar duydunuz mu? Bunlar ne konuşuyor iki saattir? Abi Spider-Man'i öldüreceklermiş ve bu gezegeni bütün hepsini patlatacaklarmış. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Okumu ve yayımı çekeceğim. Hepinizi öldüreceğim. Gelin buraya. <laughs> Nasıl öldürdüm ama? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar nasıl öldürdüm bir tanesini? Çok kolay bir şekilde bunları öldürebiliyoruz. Ve dikkatli bir şekilde buraları geçmemiz gerekiyor ve örümcek adamın evine ulaşmamız gerekiyor. Umarım aa, alta düşmem. Of, evet. Şunları şöyle vuralım bakalım. Hop! Bu da düştü. <laughs> Gördünüz mü ne kadar güzel öldürdüm arkadaşlar. Tamam, bunları çok güzel bir şekilde öldürmeyi başarıyoruz. Fakat buradan düşüp biz de ölebiliriz. O yüzden demir adama dönüşme zamanımız geldi arkadaşlar. Şöyle şu zırhımızı bırakalım. Vallahi süper dayı çok sağ ol ya. İsmi süper dayı mıydı? Süper dayı. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu neymiş böyle? Allah Allah, bunu bir giyelim. Oha. Oha. Demir adamın göğsüne taktığı şey arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok güzel. Bakalım şöyle. O demir adama dönüşüyorum. Oha, yavaş yavaş demir adama dönüşüyorum. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Oha, demir adam oldum. Bakayım. Harbiden demir adam oldum. Uçabiliyor muyuz? Hadi. Aa! Aa! Uçamıyorum. <laughs> Kostümü kullanmayı bilmiyorum. Jarvis orada mısın? Merhaba efendim. Aa Jarvis. Nasıl uçabilirim? Efendim şu an bu zırhı kullandığınız için uçamazsınız. Nasıl uçamam Jarvis? Yardım et Jarvis. Jarvis bana yardım etmen gerekiyor. Arkadaşlar zorlamamız gerekiyor. Aha! Oha ne oluyor? Oh, kostüm çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bakın, istediğimiz zaman dönüşebiliyoruz. Gerçekten çok hoşuma gitti. Tamam, artık demir adam olabiliyoruz. Bu zırhı kontrol etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Hadi be Jarvis, bana yardım et. Hadi be. Hadi be Jarvis. Hadi be. Bir şeyler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Aha! Bu o ışın atıyoruz. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Askerler saldırı altındayız. Askerler saldırı altındayız. Ben uçabiliyorum. Beni öldüremezsin. Oha, bir tanesi uçarak öldü. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü neler oluyor? Oha, bunları da öldürdük. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok güzel. Abi yavaş yavaş zırh kullanmayı başardık. Tamam. Şimdi uçmamız... Oh! Aa! Ne oldu abi? Alta düştük. Hadi uçabiliriz. Hadi. Hadi uçabilirim. Aa, hadi. Aa, evet arkadaşlar uçabiliyoruz. Woohoo! Oha, demir adam geldi. Arkadaşlar demir adam geldi. Saldırın askerler. Çabuk komutanlığı ara. Tamam askerler, arıyorum. beş dakika sonra yüz tane asker çağıracağız buraya. Arkadaşlar. Woohoo! Arkadaşlar uçuyoruz. Woohoo! Uçabiliyorum. Çabuk yüz tane askeri buraya çağırın. Spider-Man'i kurtarmaya geldiler. Şu Iron Man'i öldürün.
<laughs> Beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz? Şu anda giydiğim zırh çok güçlü. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda kılıcımızı çıkardık elimizden. Ve şunu da öldüreceğim. Gel buraya. Beni öldüremezsin. Birazdan yüz tane asker burada olacak. Eğer yaşamak istiyorsan beni serbest bırak ve beni bağışla. <laughs> Seni bağışlayacağımı mı düşünüyorsun? Örümcek adamı çalmışsın ve süper kahramanları öldürmek istiyorsun. Buraya gel. Buraya gel. Haha, gelmeyeceğim. O zaman ben gelirim. Jarvis, beni duyuyor musun Jarvis? Yardımına ihtiyacım var. Lütfen bana yardım et. Evet efendim, duyuyorum. Bana blok vermen gerekiyor. Acilen bana blok vermen gerekiyor. Tamam efendim, kırk beş tane blok verildi. Pardon, altmış dört tane. Tamam. Oh, harbiden blok verdi arkadaşlar, tamam. Şöyle çıkalım bakalım. Ulan Jarvis. Jarvis'i kullanmayı bilmiyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Aha, bir dakika. Şöyle kılıcımızı alalım. Geliyorum. Bence gelme. Birazdan yüz tane asker burada olacak. Eğer ölmek istemiyorsan beni bağışlamak zorundasın. Ya sus be, hop. Tamam, seni de öldürdük. Of tamam, çok güzel arkadaşlar. Şöyle bloğumuzu da alalım. Valla Jarvis bana yardım etti. Çok teşekkür ederim Jarvis. Siz de efendim, canınız sağ olsun. Lütfen Spider-Man'i kurtarın. Tamam, kurtaracağım. Hiç merak etme Jarvis. Spider-Man ben gel. Ne? Nasıl ya? Zırh modu kapan. Tamam, zırhımızı şöyle kapatalım bakalım. Şu an güvenli bir ortamdayız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Allah Allah, örümcek adam yok arkadaşlar. Ah! Örümcek adam. Arkadaşlar örümcek adam bayılmış. Örümcek adam, nasıl ulaşacağız buna? Ah, kıramıyorum. Ah, elim çok acıyor. Ah, ya, kıramıyorum. Of arkadaşlar, buraya ulaşmamız gerekiyor. Lanet olsun ya. Lanet olsun, planlarımız boşa mı battı yoksa? Abi nasıl örümcek adamı kurtaracağım? Burada yatıyor örümcek adam. Lütfen bana seslen. Abi bayılmış ya. Of. Dur, süper dayıyı aramam gerekiyor. E, telefonum yok. Umarım demir adamın zırhında telefon vardır. Zırh dönüşümü başlat. Aa, işte bu. Evet Jarvis, lütfen süper dayıyı ara. Süper dayı aranıyor. Alo süper dayı, burada mısın? Lütfen buradayım de. Lütfen yardımına ihtiyacım var. Evladım ne oldu? Örümcek adamı kurtarabildin mi? Örümcek adamı kurtaramıyorum. Of abi lütfen burayı aç. Iron Man'sin sen. Bir şeyler yapıp orayı açman gerekiyor. Açamıyorum gerçekten. Zırhın nasıl kullanıldığını bile bilmiyorum süper dayı. Bir şekilde kullanman gerekiyor. Ben yetmiş yaşında adamım. Ben mi sana söyleyeyim evladım? <laughs> Ya of abi ya. Örümcek adamı kurtarmak istiyorum. Elindeki bıçak var ya şu an. Evet, elimdeki bıçak. Onunla her tarafı delebilirsin. Delebilir miyim? Aa, deliyorum galiba yavaş yavaş. Evet, böyle devam et. Biraz zorlaman gerekiyor. Aa, hadi arkadaşlar, yapabiliyorum. Hadi Iron Man. İşte bu. Tamam. Uf, bu şekilde buradan çıkartabilirim. Abi bu örümcek adam. Zırh dönüşümü kapat. Dın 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 dın, tamam. Arkadaşlar örümcek adam gördüğünüz gibi burada bayılmış, can çekişiyor. Bir an önce yardım çağırıp Örümcek adamı getirmemiz gerekiyor. Oha, uçak sesleri geliyor. Galiba yardım geldi arkadaşlar. Galiba kurtulduk. Uçak sesleri geliyor. Of ya Spider-Man of. Neyse hemen bizi kurtarmaya geldi arkadaşlar. Duydunuz mu uçak seslerini? Hemen şöyle çıkalım bakalım dışarı. <laughs> Ha, uçak merhaba. Oh, oh, bu ne abi, gözünü seveyim. O öküz gibi bir adam var. Arkadaşlar bu ne böyle? Dev gibi bir adam var. Abi merhaba. Uzay, çabuk o Spider-Man'i bana ver yoksa seni öldüreceğim. Ben Rockon Dexon'dan Dombambin gezegeninden gelmiş bir adamım. Seni öldürürüm bak. Abi aa, lan git, o öleceğim öleceğim. Of neyse ya, bununla da savaşacağız. Zırh dönüşümü başlat. Aa, işte bu. <laughs> Iron Man'in zırhını yenebileceğini mi zannediyorsun? Şimdi işin bitti. Bana hiçbir şey fark etmez. Ben gezegenlerden çok daha üstün bir adamım. Ve dünyanızı yerle bir edeceğim. Eğer yaşamak istiyorsan o örümcek adamı bana ver. Zırhını bana ver. Yani demir adamın zırhını ve git. <laughs> Yapamam. Yapamam. Gel lan buraya. Yapamam. Oo, işte bu. Ne oldu, yendim seni. <laughs> Gördün mü? Nasıl düşürdüm seni? Arkadaşlar bunlar bizi bilmiyor ya. Ne, ne bu, bu ne böyle ya? Beni yenemeyeceğini söylemiştim sana. Beni kimse yenemez. Sadece bayıltabilirsin. Ben ölümsüzüm. Bana hiçbir şey yapamazsın. Arkadaşlar ne oldu az önce, gördünüz mü? Abi uzaylı gezegeninden gelmiş ve ışınlanabiliyor. Örümcek adam seni, seni kurtaracağım. Hiç merak etme. Baygınsın şu an, beni duymuyorsun ama seni sevdiğim her zaman bir... Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya. İşte bu. Yine kalk. Hadi yine kalk. Abi kaç saniyede kalkıyor bu? Abi a- o aa! Gel buraya, seninle kapışacağım. Buraya gel. Beni yenemez. Beni yenemezsin Uzay. Beni yenemezsin. O zaman dövüşme vakti geldi. Ya sen kazanacaksın ya da ben kazanacağım. Ya sen örümcek adamı olacaksın ya da ben örümcek adamı kurtaracağım. Uzay, tekrardan söyledim, beni yenemezsin. Ben Astro Bostra gezegeninden gelmiş bir uzaylıyım. Beni kimse yenemez bu dünyada. Gel lan o zaman. Gel buraya. Seni öldüreceğim ve Spider-Man'i kurtaracağım. Ah! Arkadaşlar gerçekten çok güçlü ya. İşte bu. İşte bu, seni öldürdüm. <laughs> Beni yenemeyeceğini sana söylemiştim fakat bana inanmadın. Umarım yine kalkmaz arkadaşlar. Umarım yine kalkmaz. Galiba bu sefer öldü. Galiba bu sefer öldü. Neyse, uçup bir an önce örümcek adamı kurtarmam gerekiyor o zaman. Uçuş takımları açıl. Hadi, nasıl kullanılıyordu bunlar? Oh, füze atabiliyorum. Gördünüz mü? Şu an füze atıyorum arkadaşlar. Sağda doluyor böyle, füze atıyorum. Neyse, galiba gerçekten bayıldık. Şöyle yanına gidelim bir bakalım. Evet arkadaşlar bayılmış. Hemen uçalım. Spider-Man'i kucağımıza alalım ve uçup bir an önce buradan gitmemiz gerekiyor. Hadi uçuş takımı açıl. Nasıl uçuluyordun? Jarvis, uçuş takımını aç. Jarvis hadi yapabilirsin. Uçuş takımı açılıyor.
Uhu, işte bu be. Jarvis, işte sözümü dinlediğin zaman seni çok seviyorum. Neyse şöyle gelelim bakalım. Hadi örümcek adam, seni alma vakti sırtıma. Aa, lan çok ağırsın lan, lan hadi çok ağırsın. Ah, ah, ulan çok ağırsın ya. Örümcek adam ne kadar da ağırmışsın böyle. Neyse hadi arkadaşlar gidelim şöyle yavaş yavaş. Ah, Jarvis ağırlık modunu aç. Uçak modunu aç ve bizi otomatik olarak eve götür. Anlaşıldı efendim. Uhu, gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.